Merhaba arkadaşlar, hepiniz Şaheser El İşi sayfama, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz yelek modelini yapacağım arkadaşlar. Çok güzel bir model. 15 numara tığ, 15 numara mille yapılıyor arkadaşlar bu şişle. Uzatması onunla daha güzel oluyor. Onunla yapılıyor. Ama ben sizinle bugün elimde yapacağım. Elimde göstereceğim arkadaşlar. 2 numara tığımız. Şöyle göstereyim arkadaşlar. 2 numara tığımız 1.75 milimetrelik. Arkadaşlar bir tığımız ve Alize ipimiz arkadaşlar. Yapmaya sizinle birlikte başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim deyip arkadaşlar. Ben modelde görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu şekilde modelimi göstereyim. Bakın iki sıra örnek çıkarmak için bu boyutta yaptım ama iki sıra bunun altına, bu modelimizin altına iki sıra trabzan yapıyoruz ve bu kalınlıkta daha güzel oluyor arkadaşlar. Evet, modelimiz 10 taneden oluşuyor. 10 bu, 10 da bu, 20 yapıyor arkadaşlar. Ona göre kendi önünüzü ayarlayıp yapabilirsiniz. Yeleğimin tamamı Instagram adresinde olacak. Instagram adresinin ismini de aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. Oradan bulabilirsiniz arkadaşlar. Tamamı Instagram adresinde olacak. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi ben iki sıra bu şekilde başladım. Trabzanımı ördüm ve başlıyorum arkadaşlar. Uzunluk bu uzunlukta çektim arkadaşlar. Ve yanına batıyorum. Yani trabzanımın tepesine batıyorum arkadaşlar. Bakın başını dolamadım, battım ve bir sıkı iğne şeklinde yapıyorum ve uzatıyorum. Ne kadar uzatırsanız uzatın arkadaşlar, o şekilde daha güzel ve şık duracaktır yeleğimiz, modelimiz. Bakın arkadaşlar, tepesine battım, başını dolamadan. Başını doladım, çektim sık iğne tekniğiyle ve uzattım. Tekrar battım, başını doladım, uzattım. Sık iğne şeklinde ilk önce yapıyoruz, sonra da uzatıyoruz arkadaşlar. Her trabzanımın tepesine bu şekilde batıyorum ve 10 tane oluyor. Bir modelimiz 10 taneden çıkıyor. Onu da unutmayın arkadaşlar. 38 beden için önünü size Instagram'da paylaşacağım. Eğer sormak istediğiniz olursa da Instagram adresimizden veya buradan bana ulaşabilirsiniz. Instagram adresimde daha aktifim arkadaşlar. Oradan daha rahat ulaşabilirsiniz bana. Şimdi arkadaşlar yapıyoruz. Battım tepesine.
Başını doladım ve uzattım. Battım. Sık iğne tekliyle battım ve uzattım. Kaç tane olmuş arkadaşlar? Bir sayalım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane olmuş arkadaşlar. 14, 20 tane tamamlayacağız arkadaşlar. 15, 16, 17, 18 ve 19 ve 20 arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın, sökülme imkanımız zaten olmaz. Şimdi buraya da başını dolamadan milimde o çektiğim iplerim varken arkadaşlar tepesine trabzanın tepesine başını dolamadan batıyorum. 3 tane zincir çekiyorum burada. Trabzanımın yaka kısmını, yeleğimin yaka kısmını yapmam için arkadaşlar. 3 tane zincir çektim. Başını doladım ve yanındaki her bir trabzanın başına 3 tane çekişte üçlü trabzan yapıyorum arkadaşlar. Yani her deliğin başına birer tane batıyorum ve 3 tane de çektiğim bir trabzan yapıyorum. Şimdi 1, 2 ve 3. Başını doladım. Trabzanımın tepesine battım. 1, 2 ve 3. Başını doladım ve trabzanımın tepesine batıp bu şekilde tamamladım. Çıkardığımız zaman arkadaşlar bakın zaten sökülme gibi bir imkanımız olmaz. Tekrar 3 tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Dönüyoruz ve bu yaptığımız trabzanlarımızın tepesine batıyoruz. 6 tane 7 tane yaparsanız arkadaşlar arka kısmındaki trabzanları daha güzel olur ve daha kalın gözükür. Daha güzel olur. Siz ne kadar isterseniz o kadar keyfinize kalmış bir şey, o kadar yapabilirsiniz. Dediğiniz gibi siz yapmazsanız siz bana deyin, ben size yaparım arkadaşlar. Bana DM'den ulaşabilirsiniz. Fiyat konusunda da yardımcı olurum. Şimdi arkadaşlar 5 tane sayalım. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tanemiz oldu. Başını dolamadım arkadaşlar. Bakın burada duruyor. 5 tane olduktan sonra tekrar bir 5 tane daha sayacağız. 2, 3, 4 ve 5. Diğerlerini bu şekilde katlıyorum. Şimdi 10 tane oldu arkadaşlar bakın. 5 tanesini bu tarafa, 5 tanesini bu tarafa alıp bunun içinden sonraki 5 taneleri geçirelim. Şu şekilde toplarsanız bu şekilde içinden daha kolay çıkacaktır. Ve biraz zorlanıyorum Zorlanırsınız ama burada önemli değil. Yaparsınız. Ben güveniyorum. Başını dolamadan arkadaşlar sık iğne tekliğinde bu 5 tanesini örüyoruz. İçinden geçiriyorum. Bakın içinden geçirdim. Başını doladım ve ikisini bir çektim. İpin içinden geçirdim, başını doladım ve çektim. Tekrar yaptım. Şimdi arkadaşlar bu 5 taneyi de onu içinden geçirdiğimiz 5 taneyi de şu şekilde yapıyoruz. 1, başını dolamadan arkadaşlar sık iğne tekliğiyle 2, 3, 4 ve 5. Bakın arkadaşlar 5 taneyi bu şekilde tamamladım. Bakın ne kadar güzel ve şık durdu bu yeleğimiz. Şimdi arkadaşlar 5 tane 5 tane daha sayacağız. 3, pardon 2, 3, 4 ve 5. 3, 4 ve 5. Tekrar 5 tane daha sayıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Geriye kalan bir taneyi de arkadaşlar yan ilmek olarak orayı da yan örümcek olarak kullanıyoruz. Bakın 5 tane burada, 5 tane burada. Şimdi bunları ayırıyoruz. 3, 4 ve 5. Şimdi bu 5 tanenin içinden şu şekilde toplu bir şekilde toplayın arkadaşlar. Bunun içinden şu şekilde geçirdiğiniz zaman kolaylıkla geçecektir arkadaşlar. Merak etmeyin. Birazcık zorlanabilirsiniz yeni yaptığınız için. Tekrar isterseniz göstereyim ben size. 3, 3, 4 ve 5. 3, 4 ve 5. Evet arkadaşlar. Yani 5 bir tarafa, 5 bir tarafa yapacağız. Yani içinden geçirmek için ayıracağız. 5 tane yaptık arkadaşlar. Bu şekilde tutuyoruz ve bu şekilde bunun içinden yavaş bir şekilde çıkartıyoruz. Bakın ne kadar kolay oldu. Burada hiçbir işlem yapmıyoruz arkadaşlar. Yine aynı, yani zincir falan çekmiyoruz. Diğer modelimize geçerken sık iğne tekliğiyle yapıyoruz. Her bir şeyimizin içine örümceğimizin örümcek diyorum ben bunlara, şeylerimizin içinden geçiriyoruz. Bakın arkadaşlar çektiğimiz uzunluklarımızın içinden geçiriyoruz. Sık iğne tekliğiyle yaptık. 5 tane oldu arkadaşlar. Tekrar 5 tane, 1, 2 2 başını dolamadan arkadaşlar sık iğne tekliğiyle 2 ve 3 arkadaşlar. Üçüncüyü de yapıyoruz. 4 ve 5. Bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi, yani ne kadar uzunlukta çekerseniz o kadar güzel olacak arkadaşlar. Kenarda kalan bir tane örümceği de bu şekilde kapatıyoruz. Tekrar dönüyoruz. Uzun uzatıyoruz arkadaşlar. Bu bakın zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Burada hiçbir kaydırma yapmazsınız. Gene yine de dikkatli olun. Bunun tepesine arkadaşlar batıyoruz. Başını dolamadan yine sık iğne tekliğiyle uzattık. Tekrar batıyoruz. Sık iğne tekliğiyle uzattık. Battık, sık iğne yaptık ve uzattık. Her birinin tepesine battığımız zaman 10 tane olacaktır arkadaşlar. Yani panik yapmayın. Yani yaparsınız, yapılacak hiçbir şey yok. 10 tane bir modelimiz 10 taneden oluşuyor ve bu şekilde uzatıyoruz, yapıyoruz arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. 10 tane üst modelimizi bu şekilde. Bu şekilde tekrar öne geldiğimiz zaman sık iğne tekliğiyle geçirmeleri yapacağız. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yeni modelimizde sizlere yeni yeni modeller daha göstereceğim arkadaşlar. Bu modelimiz çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. İnşallah sizin de güzel hoşunuza gider. İnşallah ben de iyi bir şekilde anlatmışımdır. Aşağıya açıklama kısmına Instagram adresimi bırakıyorum. Yeleğimin tamamı orada. Oradan bakabilirsiniz ve oradan bana ulaşabilirsiniz. 140 tane abonemiz olmuş. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Ücretsiz abone olmayı unutmayın. Olmayan arkadaşlarımız varsa mutlaka olsun. Pişman olmazsınız arkadaşlar. Mutlaka olun. Bekliyorum hepinizi. Hoşça kalın. Bir dahaki modelde görüşmek üzere.